Ülkemizde beyzbol oynanmadığı halde dünyada en çok beyzbol sopası satılan ülke olduğumuzu biliyor muydunuz? Peki bu bilginin kaynağının Instagram sayfalarının adminlerinin götü olduğunu biliyor muydunuz? Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bunu... Oğlum nasıl bir giriş yapabilirim ya? Ya oğlum işte her öldüğümüzde öldüğümüz adamın crosshair ile oynama challenge yapıyoruz ya. Ben çekerken o adam tak diye beynimi aldı. Ben de o adamın crosshair'ını alacağım, oynamaya devam edeceğim.
Yazık kafana.
Bir tane rastgele crosshair seçtim. Rip Exe. Rip babanın crosshair'ını seçtim. Videoya maalesef gözlüklü devam edemiyorum. Çünkü normal hayatta gözlük hiç kullanmam. Ve göremiyorum yani, sıkıntı yapıyor. Algılayamıyorum. Yani performansım bayağı düşüyor. Atla oğlum. Atla bak. Atla babana. Hop. Hadi be. Hop. Puh. Nasıl kafana gitmiyor ya? Evet, gördüğünüz gibi Crosshair'ı benim normal crosshair'ımın biraz büyük hali, büyümüş hali. Kendi C F config'ime de C F G'me, crosshair'ıma, V M modelime falan alt taraftan ulaşabilirsiniz açıklama kısmında. Çok değişik crosshair'lar var ya. Şuna bir bak. Eskiden nokta crosshair şu dışındaki şeyler yapmadan yapılırdı. Yeşil olurdu. Ee, iki bin on yedi zamanları falan. iki bin on altı, iki bin on yedi, iki bin on sekizin girişi falan. Nokta crosshair yeşil yapılırdı ve küçücük yapılırdı. Ben ne anlatıyorum ya? Şimdi çok farklılaşmış yani.
Aa, böyle yapılırdı. Bunun daha küçüğü olurdu. Yeşil olurdu. Selamünaleyküm takım. Crosshair'a bak ya. Cevap veren yok. Aa, bir tane adam var. Öldüm. Şu an öldüm. Evet. Öldüğümü hissettim. Gattaca. Yeni crosshair'lar denemek istiyorum artık. Oo. Crosshair'a bak. Aa, benim crosshair'ın ortasının biraz büyümüş hali. Bir de aynı renk yani. Çok şey var ya. Çok farklı crosshair'lar var. Değişik. Ben niye A W P çektim ya? Çık oğlum. Çık. Göster babana. Allah. Hiç basit eğlence de oynamıyorum ya. Şey, hiç basit eğlence de oynamıyorum. Basit eğlence de daha zevkli olur. Crosshair değiştirmek, daha fazla ölürüm falan filan diye gir-, basit eğlencede çekiyorum videoyu. Daha yani bir fikir olduğunu söylemenize gerek yok, biliyorum. Ben buldum, daha çeken yok. <laughs> Ben buldum, daha bunun videosunu çeken yok. Yani görmedim ben. Olduğunu da düşünmüyorum şahsen. Böyle bir video çekeceğin, çekenin olduğunu. Her öldüğünde öldüğün adamın crosshair'ını almak. Ya abi adam bıraksanıza ya. İkinci maça mı gireceğiz illa biz? Deniyoruz. Crosshair deniyoruz. Yemeyeceğiz. Kafayı yemeyeceğiz. Crosshair deniyoruz. Tünel açılmış olabilir. Sağda lan, vursana oğlum.
Pikle babana. Yuh yuh, kaç kişisiniz yuh.
Yazık kafana.
Crosshair'larla oynayamıyorum. Bunlar da çok kötü geliyor bana. Alıştığım hiçbir ayarın dışındaki ayarlarla hiçbir... Evet. Rip. Rip nerede lan? Ha, buradaymış. Çok uzun ya bunun crosshair'ı. Çok uzun abi, ben yapamam ya. Bu crosshair'larla oynayamam ya. Evet, şu an bombacımız bombayı düşürdü. Bizim adamlar campliyor. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Bizi bekletiyorlar. elli saniye bekletecekler sanırım derken short'tan Gökü açılmaktan vazgeçti. Long'ta bekliyor ve mükemmel bir vuruş. Benim adım Name. Benim adım Name. Herkesin bir derdi var. Nasıl yemez? Çık bir daha. Çık bir daha. Adam çıkarsa kafasını göremeyeceğim. Öyle bir crosshair ki. Her yeri kaplıyor. Adam inceden gözükse ben göremeyeceğim. Yapmayın oğlum şöyle crosshair'lar. Bu arada hala izlemediyseniz sağ üstteki karttan şu an çıkmaz. İ'ye tıklarsanız orada yuvarlağın içinde bir i var. O kart oluyor. Video <laughs> video falan koyuyorsun oraya. Oylama yapıyorsun. Ben bunu niye açıkladım? Neyse, o karta ne yapıyorsun ya? O karta basıp hala izlemediyseniz kendinize özel config ve crosshair nasıl yapılır onu da izleyebilirsiniz. Yapmayı bilmiyorsanız kendinize özgü V M model falan filan. Hepsi kör, hepsi kör, hepsi kör, çık. Adam yokmuş la. Bak o kadar crosshair'da o kadar şey var. Bir dakika. Tamam, güzel. Az önce düşmüş. Crosshair'da o kadar nokta falan var ki. Bir dakika, beni kim vurdu? Gökü vurdu. Alayım onun crosshair'ını. O kadar kalabalık ki crosshair. Adamı görmedim yani. Kafasını göremedim. Adamın kafası zaten uzaktan küçük. Crosshair tamamen kaplıyor. Adam görecek bir yeri kalmıyor.
Hem H U D'u yükseltip hem de ortaya nokta koyunca olmamış yani. Olmaz yani. O... Alt taraftan Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Discord'a gelen, bu videoya özel Discord'a gelen beş kişi beş kişiye şey yapacağım. Oyun kodu veriyorum. beş beş kişiye Discord'a gelen ilk beş kişiye oyun kodu veriyorum. Bu videoya özel. Discord'a gelin. Altta link var. Gelin yazın bana videodan geldim diye. Öldüğün adamın crosshair'lıyla oynama challenge videosundan geldim. Yazın bana. Discord'a gelip Discord'da da yazabilirsiniz chat'e. Yazın, oyun kodunuzu teslim edeceğim. Yapmayın arkadaşlar şöyle şeyler. Az öncekini görmediniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın. Bu kimsenin umurunda değil, bunu unutmayın.